Evet herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube Simulator ilk bölümü sizlerle beraberiz ve bugün YouTube Simulator'da yeni bir kanal kuracağız, işte güzel güzel şeyler yapacağız. Bayağı bir YouTube oynamıştı. Güzel videolar vardı. Ben de işte oynayayım dedim. Hey good to see diyor. Welcome to the world of YouTube. Ne haber diyor. Seni görmek güzel diyor. YouTube dünyasına hoş geldin diyor. Benim adım Bionicle diyor. Bana YouTube Profesörü diyorlar. Diyor. Sana rehberlik edeceğim bu inanılmaz dünyada diyor. Bu inanılmaz canlıları YouTube'u diyoruz diyor. Bazı kişiler için YouTube eğlence için ama diğerleri için gerçek para yapmak için diyor. Benim gibi ben YouTube'u kendi uzmanlık alanında çalışıyorum diyor. Kendi YouTube efsaneni aç diyor işte. İnanılmaz hayaller ve adventure seni bekliyor diyor. Hadi gidelim diyor. Hemen sign up yapalım. Nickimiz ne olsun tabii, Oftrai olsun diye düşünüyorum ben. Şöyle girebilirsek. Girebiliyor muyuz? Hadi hadi hadi. Bu ne lan? Ha, tamam. Evet arkadaşlar, en son hatırladığınız gibi ismi yapamamıştım. Yapamadım işte. İsmi yapamadım, o yüzden isimsiziz şu an. Sorun yok, tamam. İsimsiziz, sorun yok, tamam. Devam edelim. Şimdi bizim burada bir tane şeyimiz var. Biz direkt şuradan bir oyun alalım. Oyunları yapalım. Sonra bir yeni bir seriye başlayalım. Sonra bedava bir oyun alalım. Satyr mesela. Şu an hemen rekorda basalım ve ilk videomuzu atıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. İsimsiz yani, sorun yok yani. Adımız yok yani. Sorun yok. Şu an ekliyoruz. Kes kes kes. Her şeyi kes. Şarkı ekle. Pa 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 pa. Ve güzel, tamam. Öyle işte izliyoruz. İzliyoruz. Evet yani. Şöyle böyle bakalım. Aa, hiç orta yok ya. Bir şeyler bir şeyler işte. Sonra ikinci bölümü çekelim diye düşünüyorum yani. Şeyde 7 abonemiz var. Abo işte bu ya. İşte bu. 7 abone. 7 abone. 7 abone güzeldir. İkinci bölümde çekelim arkadaşlar. O tam çok da güzel izlenmedi yani gibi düşünüyorum ama bir video daha çeksek mi? Ben çekelim, sonra da yatalım. Aynen. Burada da gerçek hayattaki Steam gibi bakalım hangi oyunlar var. TubeTycoon <laughs> bu oyun var. Şu Askeri var.
<laughs> Need for Speed. Sonra GTA 5 var. Güzel ya. Battlefield 4 var. World of Tanks var. CS Stop var. World of Peace Craft. Tamam. Bunu da çekiyoruz arkadaşlar. Şu an benim hiç yorum gelmedi. Sonra arkadaşlar 100 izlenme aldığınızda 1 dolar kazanıyorsunuz. Şu neymiş? Şu ofisimize dönelim. Tamam, 100 bakabiliriz ya. 50 ama. Tamam. Güzel. Game Shop tamam. Abo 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 abo. Sakin sakin. Tamam, buradan oyun alabiliyoruz sanırım. Ofisimize de geri dönelim. 15 abonemiz var şu an. Gayet güzel. Bu arada arkadaşlar normalde kulaklıkla oynardım ama işte kardeşim kırdı. Onu da buradan söyleyeyim. <laughs> Neyse, ilk günümüzü bitirdik. Kiraya 5 dolar veriyor. Tamam. Ben yapacağız mı bilmiyorum yani. Ama çok iyi izlenmiş şu bak. 41 izlendi, gayet güzel. Kariyerde bir şey aldınız mı? Yok. Alsaydık vlog da çekebilirdik yani. İkisinden çünkü sadece oyun çekmek istemiyorum. Ondan da çekmek istiyorum. Bir de arkadaşlar şunu öğrendim. Üstteki enerjiniz arkadaşlar. Alttaki de ne kadar bir puan almaya ne kadar yaklaştığınızı gösteriyor. Mesela biz şu an bir video daha çekersek sanırım ve iki video çekersek bir puan alırız diye düşünüyorum. Ama uyumam gerekiyor sanırım. Aa, aynı zamanda çekebiliyoruz. Güzel. Çok kötü izlendi ya bu. 11. Ama abone arttı. Yani şu an bir puan gelmiş olması gerekiyor. Gelmedi. Onu uyuduktan sonra geliyor. Kesinlikle. Uyuyalım. Sonra 5 vlog alalım. Vlog alalım. Sonra vlog çekelim. Bakalım nasıl olacak. Ben hemen şöyle bir uyuyalım. Ben 2, 6, artıyor. Tamam. Gördüğünüz gibi bir tane puan geldi. Şuradan hemen bir vlog alalım. Bir tane normal bir konu vlog tatlı Facebook'la ilgili bir video çekelim arkadaşlar. O çekerken de onu editlerken de başka bir video çekelim. Şöyle Saper'in 6. bölümünü çekelim. Bakalım nasıl olacak. Oyun almayı düşünmüyorum yani. Çünkü ne bileyim. Alırsak yani biraz saçma olur. Çünkü yani çok az paramız var. Ve yani parayı iyi harcamamız gerekiyor. Oo, abone bayağı. Abone çok kolay geliyor aslında bu oyunda ama hiç öyle değil. Bir tane daha vlog çekelim ya. Aynı şeyden çekmeyelim. Homely Salad çekelim. Bakalım.
Onu çekerken de Saper'in 7. bölümünü çekelim. Bakalım. İlk gaming videosu olacak sanırım bu, evet. Bu kanalda gerçek hayatta diyorum, oyunda değil. <laughs> Oo, çok iyi izlenmiş lan. 66. Bu da çok ne? Çok izlenmedi ama bir yorum geldi, bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk nefret comment'ımızı aldık. Hate comment'ımızı aldık. YouTube'u bozmayı bırak diyor. Sağ ol, sağ ol. Yeterince enerjimiz yok, o yüzden şey yapamayacağız. Ama 6 geldi, tamam, 6 lira. Bugün bir video çekersek atlarız ama ben yine 3 video falan çekeceğim. Her günkü gibi. Tamam. Yine bir oyun videosuyla başlayalım. Saper'in 8. bölümünü çekelim bakalım. Nasıl olacak. Hadi hadi. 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 Çok kötü izlendi ya. Kuzu abi. Çok kötü izlendi ya. Normal bir vlog çekelim. Live with Suitcase. Tamam tamam. Ne? Aa, elektrik motoruyla ilgili çekelim. Güzel olur yani diye düşünüyorum. İkinci videomuz olacak günün. Oyunda tabii. Bakalım. Çok şimdi normal ortalama. Orta bayağı iyi. Bayağı iyi. Fena değil. Bakalım. Kesin nefret olacak. I love my... Ha, güzel, fena değil. I love Minecraft diyor. Minecraft'ı çok seviyorum diyor. Güzel. Minecraft var sanırım burada, değil mi? Minecraft var sanırım, evet. Bak şurada kariyerde. Aynen, Minecraft var. Aynen, Minecraft var burada. Belki o adam için Minecraft yaparız belki. Şu an uyuduktan sonra bir puan kesin geliyor. 2 video çektik. Bir tane daha video çekelim. Saper'in 9. bölümü. Ondan sonra da, aynı zamanda bir tane New Pizza. Oha, Epic Camera, tamam. Pizza ile ilgili kamerayla ilgili çekelim videomuzu. Arkadaşlar video 10 dakika yapacağım. Her YouTube Simulator bölümü 10 dakika olacak. Oo, çok izlendi. Vay. Bu da iyi izlendi aslında. 52 vay iyi. Bayağı iyi. Bakalım başka bir ürün geldi. Aha. Aa, 100 abone geçmiş. Hiç anlamadım bile. Abo, tamam, güzel. 100 abone geçtik, güzel. Enerjimiz kalmadı, o yüzden hemen uyuyalım şöyle. Dördüncü günümüzü bitirdik.
Bir gün daha oynayacağım sanırım. Sonra da videoyu bitiririm arkadaşlar. Şuradan kariyerden bir şey daha alalım. Bence günlük vlog çekelim. Çünkü zaten başka bir şey alamıyorum. Aa, alıyor muyum? Yok, aynen. Tek alabileceğim şey şu an iyi. Bu. Daily vlog, günlük vlog çekeceğiz arkadaşlar. Yani her gün bir tane vlog çekme hakkımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arada bir dakika. Ben bu oyunda sanırım yazamıyorum. Yazılmıyor abi bir şey. Ve eminim şey, çünkü şey eminim abi. Klavye şu an bu arada abi. Çıkıp tekrar. Çünkü video. Evet arkadaşlar, oyun crash verdi. İşte bu yani. Neyse arkadaşlar. Bu bölümü de burada bitirelim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın zaten. Zaten 10 dakikaya yaklaştı zaten. 50 saniye falan kaldı. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve diğer videolarımızda haberdar olmak için abone olun butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kendinize iyi bakın. Bay bay.